Efendim şimdi İç Anadolu'ya, Sivas'a geçiyoruz. Sivas Merkez İlçe Başkanımız Burak Kuruçay, Sayın Genel Başkanım.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Cumhurbaşkanım, başta şahsınız olmak üzere tüm başkanlarımıza Anadolu'nun bağrından, Yiğidolar diyarından il başkanımızın, Genel Merkez Kadın Kolları Başkan Yardımcımız, Sivas Milletvekilimizin, Belediye Başkanımızın, Kadın Kolları Başkanımızın, Gençlik Kolları Başkanımızın ve 16 ilçe başkanlarımızın selamlarını iletiyorum. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Rabbim nicelerini hepimize nasip etsin sizlerle beraber inşallah Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanım, bizler Merkez İlçe Teşkilatı olarak Sivas'ta kent meydanında üye çalışmaları yapmaktayız şu anda. Sivas'ımızda şu anda hedefimiz toplam ilçelerimizle beraber 17 ilçemizle birlikte 20 bin hedefimiz vardır. Bu 20 bin hedefi efendim şu anda hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Üye çalışmalarımızı gerçekleştirmeye çalışıyoruz efendim. Ve ayrıca bizlere çifte bayram yaşattığınız için Fatih Sultan Mehmet Han'ın bize bıraktığı mirası 86 yıl sonra tekrardan bizlere tekrar kazandırdığınız için, Ayasofya-i Kebir Camii'ni tekrardan kazandırdığınız için şükranlarımızı sunuyoruz efendim. Her zaman benim bir duam var Sayın Cumhurbaşkanım. Allah nasip ederse inşallah sizlerin önderliğinde 81 il başkanlarımızla, 81 ilin teşkilatıyla beraber bir sabah namazında orada eda etmek istiyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Bunu da sizlere arz etmek istiyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Onun akabinde Sayın Cumhurbaşkanım bizler Sivas'ta gerek belediyemiz, gerek il teşkilatımız, milletvekillerimiz, kadın gençlik kolları başkanlığımızla beraber uyumlu ve olumlu çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Sürekli sahalardayız Sayın Cumhurbaşkanım. 10 Aralık 2019 tarihinde bizler göreve geldik Sayın Cumhurbaşkanım merkez ilçe olarak. 10 Aralık'tan itibaren 153 tane merkez ilçemize bağlı köyümüz var. Her 153 tane köyümüzü ikişer defa gezmiş bulunuyoruz. İl Genel Meclis üyelerimizle, teşkilatımızla birlikte. Üzerimizde kalmasın Sayın Cumhurbaşkanım. Hepsinin size muhabbetleri ve selamları var vatandaşlarımızın. Sizlere 7/24 dua ediyorlar. Şükranlarını söylüyor Sayın Cumhurbaşkanım. Üzerimizde kalmasını istemedim Sayın Cumhurbaşkanım. Teşekkür ediyorum ve Sayın Cumhurbaşkanım son olarak şunu bahsetmek istiyorum. Ben 2015 yılında Gençlik Kolları İl Başkanlığı görevine getirilmiştim. 2018 yılında yaş haddinden dolayı bırakmak zorunda kaldım. Daha sonra İl Başkan Yardımcılığı görevleri, belediye meclis üyeliği görevleri ve 10 Aralık'ta da merkezçi görevine getirildim. Bu anlamda ömrümüzün en güzel çağını sizlerin mücadelesinde, sizlerin davasında yer almayı nasip eden Rabbimize şükürler ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım. İyi ki varsınız. Rabbim sizleri başımızdan eksik etmesin. Allah razı olsun. Dualarımızdasınız Sayın Cumhurbaşkanım. Selamlar, hürmetler. Arz ederim efendim.
Evet, ben de çok çok teşekkür ediyorum. Merkez İlçe Başkanımız Burak Kuruçay kardeşimize. Tabii Sivas bizler için çok çok önemli bir yer. Fakat işte kıl payı şampiyon kulüplere gitmeyi kaybetti. Bundan dolayı da üzüldük. Ama inşallah bundan sonrası da iyi olacak. Çünkü Yiğidolar bayağı bu sene ligi zorlayan kulüplerden oldu. Ve Sivas'ımızın birçok alanda hamdolsun etkinliklerde aktif olması Sivas'ın sesinin çok daha güçlü çıkmasını sağlıyor. Gerek ana kademe, gerek kadın kolları, gerek gençlik kolları bu noktada Sivas'ımızın biraz da gayretle inşallah milletvekillerimiz hep birlikte büyük bir gayret göstermek suretiyle önümüzdeki seçimlerde çok daha farklı, çok daha başarılı neticeler alacağımıza inanıyorum. Bundan hiç şüphem yok ve STK'lar olarak zaten Sivas farklı bir güce sahip. Bu STK'lar durumundaki şeyi büyük şehirlerde de ayrıca görüyoruz.